Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde beşinci ünitemizin tekrarıyla beraberiz. Demokratikleşme yolunda atılan adımlar ya da demokratikleşme çabaları olarak konu başlığımız bulunuyor. Peki biz Mustafa Kemal Atatürk, daha doğrusu Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yaptığı inkılaplarla birlikte demokratikleşme adına adım adım ilerlemeye çalışmış, öyle değil mi? Peki demokratikle, e, demokratikleşme yolunda atılan adımlara tek tek baktığımızda ilk önce Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Daha sonra saltanat kaldırıldı. Daha sonra Cumhuriyet ilan edildi. Halifelik kaldırıldı ve en sonunda da siyasi partilerin kurulmasına ne yapıldı? Çalışıldı veya kuruldu. Bazı sebeplerden dolayı da kapatılmak zorunda kalındı. Bu partilerden ilki olan Cumhuriyet Halk Fırkası dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuştur. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra siyasi bir yapılanma amacını taşımış. Yani e, meclisin kontrol edilmesini, alınacak e, kararlarda e, eleştirel bir göz görmek istemiş. E, yani kendisini eleştirecek, kendisine muhalefetlik yapacak e, gruplar da istemiş. Ancak birinci meclis açıldığında hatırladığınız üzere e, Kurtuluş Savaşı mücadelesi verildiği gibi için e, meclis içerisindeki milletvekillerinin tek amacının vatanı kurtarma e, ol, olmasından dolayı siyasi parti yoktu. Ancak bazı gruplaşmalar vardı. İşte Müdafaa-i Hukuk grubu vardı hatırlarsanız. Ee, Islahat grubu, Tenasüt grubu, Mustafa Kemal'in yanlıları ve Mustafa Kemal'e karşı olan gruplar olarak ayrılmıştı. Ee, ancak ikinci meclis açıldıktan sonra e, Cumhuriyet Halk Fırkası adımı atıldı. Cumhuriyet Halk Fırkası'nda siyasi bir yapılanma oluşturmak istediği için Müdafaa Hukuk grubuna Mustafa Kemal daha sonra ne ismini verdi? Halk Fırkası adını verdi. Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra gördüğünüz üzere dokuz Eylül'de kuruluyor bin dokuz yüz yirmi üç. Peki Cumhuriyet ne zaman ilan edilmişti? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Öyle değil mi? Yani Cumhuriyet'ten önce mi kurulmuş Cumhuriyet Halk Fırkası? Evet, o yüzden önceki adı Halk Fırkası. Müdafaa Hukuk grubunun bir uzantısı şeklinde kuruluyor. Adı Halk Fırkası. Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra da adı Cumhuriyet Halk Partisi adını almıştır. Böylece Cumhuriyet'te, Cumhuriyet'in ilk siyasi partisi kuruldu mu? Evet, Cumhuriyet'in ilk siyasi partisi kurulmuştur. Peki partinin başkanı kim? Tabii ki onun kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Mustafa Kemal Atatürk kurulduğu günden vefatına kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlığını yapmıştır. Kendisi vefat ettikten sonra bin dokuz yüz otuz sekizden sonra bin dokuz yüz elli yılına kadar İsmet İnönü partinin başkanlığını yapmıştır diyoruz. bin dokuz yüz elli yılına kadar sürekli iktidar olan bir partidir arkadaşlar bu. bin dokuz yüz elli yılı, elli yılına kadar sürekli iktidar olan bir partidir. bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar tek başına, bin dokuz yüz elli yılından sonra da iktidarlığını, e, farklı partilerle ne yapmıştır? Karşı, karşı karşıya sürdürmüştür. Peki partinin özellikleri ne? Pa- parti bir kere Atatürk'ün ilkelerini biliyorsunuz, öyle değil mi? Altı ilkesi vardı Mustafa Kemal'in. Atatürk'ün altı, altı ilkesini partilerinin felsefesi olarak benimsemişlerdir. Cumhuriyet devrimleri bu parti ile gerçekleştirilip yerleştirilmiştir arkadaşlar. Yani, e, inkılaplar, Cumhuriyet döneminde yapılan inkılaplar, e, bu parti, bu parti sayesinde yapılmış, halkın benimsenmesine de çalışılmıştır. En uzun süre iktidarda kalan bir partidir dedik. Çift dereceli seçimi benimsemiştir. Peki nedir bu çift dereceli seçim sistemi? Arkadaşlar halk, e, önce kendisi, e, milletvekillerini seçecek grupları seçiyor. Seçtikleri seçmenler de gidip meclise milletvekillerini seçiyor. Yani iki aşamalı bir seçim sistemidir bu, tamam mı? Uzun süren, karışıklık yaratan, e, çok da, e, cumhuriyet rejimine uygun olabilir mi? O tartışılabilir. Zaten daha sonra daha kısa sürecek, halkın direkt seçimini sağlayacak tek dereceli seçim sistemine geçtik. Bugün günümüzde halk gidip direkt seçimini yapmıyor mu? Evet, yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonra kurulan diğer partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. on yedi Kasım'da kuruldu bin dokuz yüz yirmi dört yılında. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beş yılında da kapatıldı. Bir yıl bile sürmemiş bir parti. Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşı oluşan muhalefet, C H F'nin ya da C H P'nin meclis üzerindeki baskı kurduğu iddiası üzerine Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'ndaki silah arkadaşları tarafından kurulan bir partidir. Peki kimdir bu kurucular? Birincisi Kazım Karabekir. Kazım Karabekir aynı zamanda partinin başkanıdır. Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Paşa ya da Refet Paşa, Adnan Adıvar. Refet Bele. Tamam mı arkadaşlar? Soyadlarını da söylemek gerekirse Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Adnan Adıvar tarafından Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'ndaki silah arkadaşları tarafından kurulmuştur diyoruz. Mustafa Kemal demokrasiye olan e, inancı ve meclis denetiminin gerekli olmasından dolayı bu partiye karşı bir olumsuz tavır sergilememiş. Aksine olumlu karşılamıştır bu partiyi. E, peki bu partinin özellikleri nedir? Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci siyasi partisidir diyoruz. Peki birinci siyasi partisi kimdi? Cumhuriyet Halk Fırkası, Cumhuriyet Halk Partisi. Ve ilk muhalefet partisidir. Tamam mı arkadaşlar? Rejime karşı ve eski düzeni savunanlarca desteklenmiştir. Yani Cumhuriyete karşı ve monarşi, monarşi ve hilafet yanlıları. Eski düzen neydi? Osmanlı'dan kalan düzen monarşi değil mi? Ee, ve halifelik. Onlar tarafından desteklenen bir partiydi. Arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ekonomide liberalizmi benimsemiştir. E, Cumhuriyet Halk Partisi de ekonomide devletçiliği benimsemiştir. Tamam mı? Cumhuriyet Halk Partisi, Partisi devletçiliği benimsedi ekonomide. E, T C F'de ekonomide liberalizmi yani serbest ekonomiyi benimsemiştir. Arkadaşlar aynı zamanda bu partinin kurucuları dini inançlara saygılı olduğunu söylediği için rejim karşıtları yani e, dini sömürü aracı olarak kullanan kişiler tarafından ne olmuştur burası? Partiye yerleşmelere neden olmuş. Ama bir süre sonra amacı dışına çıkan bu parti inkılap karşıtlarının yeri haline gelmiştir diyoruz. Şeyh Said isyanında parti kurucularının da parmağı olduğu gerekçesiyle beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beş yılında parti kapatılmıştır. Demokrasiye hazır bir ortamın olmadığını gösteriyor arkadaşlar bu. Ee, tek dereceli seçimi benimsemişlerdir. Tek dereceli seçimde halkın direkt gidip milletvekilini kendisini seçmesi olayıdır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Şeyh Said isyanının e, Cumhuriyet rejimine karşıt isyan, e, kişilerin yuvası haline gelmesinden dolayı halkın hala demokrasiyi benimsemediği ve çok partili hayata halkın, yurdun hazır olmadığı görülmüştür. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndan sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluş tarihi on iki Ağustos, kapatılması on sekiz Aralık bin dokuz yüz otuz. Hemen hemen dört ay e, faaliyetlerini sürdürmüş arkadaşlar. Hatırlarsanız size bin dokuz yüz e, devletçilik ilkesini anlattığımda e, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında e, Dünyanın genelinde dünya ekonomik bunalımı yaşanmıştı. Amerikan borsalarının batması üzerine tüm dünyada kriz yaşandı. E, Türkiye direkt bundan e, hani direkt olarak e, etkilenmemiş olmasına rağmen alınan tedbirler karşısında ne yapıldı? E, biraz e, etkilenildi. Etkisini yaşadı aslında dünya e, krizinin. E, bunun üzerine dünya ekonomik krizin yaşanması, e, bunalımdan etkilenilmesi, devletin ekonomik politikası bazı milletvekilleri tarafından eleştirilmiş. Tamam mı arkadaşlar? Yani ekonomik kriz karşısında devletin oluşturduğu faaliyetler bazı milletvekilleri tarafından eleştirilmiştir. Mustafa Kemal hükümetin denetlenmesi için yeni bir parti kurulması düşüncesindeydi. Yani bunu kendisi istiyor Mustafa Kemal. Bir parti kurun ve beni eleştirin diyor. Ee, bu amaçla da Atatürk yakın arkadaşı olan Fethi Bey'den bir parti kurmasını istemiş. Türkiye, e, Terak, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü siyasi partisi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci muhalefet partisi ne olmuş oldu? Ali Fethi Okyar tarafından S C F'nin kurulmasıyla gerçekleştirildi. Peki bu partinin özellikleri nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü partisi ve ikinci muhalefet partisidir. Cumhuriyet ve laiklik ilkeleriyle inkılaplara bağlı olduğunu bildirmiştir. Ekonomide yine terakkiperver gibi ne oldu? Liberalizmi benimsedi. Rejim karşıtları parti içine dolmuştur. Fethi Bey bunun üzerine de kendi isteğiyle kurduğu partisini ne yapmış oldu? Feshetti, kapattı arkadaşlar. Yaşanan, bu partinin kapatılmasından sonra yaşanan Menemen olayıyla aslında Fethi Okyar'ın ne kadar doğru bir karar verdiği ne oldu? Ortaya çıktı arkadaşlar. Daha sonra Şeyh Said isyanı diyoruz. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş yılında yaşandı. Peki nedeni neydi bu isyanın? Cumhuriyete karşı olanların din elden gidiyor propagandasıyla halkı kışkırtması. Şeyh Said ve arkadaşlarının halifeliği ve saltanatı geri getirme düşüncesi. İngiltere'nin de e, Musul konusunda Türkiye'yi e, dünya arenasında zor durumda bırakmak için Şeyh Said ve arkadaşlarını desteklemesi gibi nedenlerle çıkarılan bir isyandır diyoruz. Amaç Osmanlı'yı yeniden kurup Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaktır arkadaşlar. Diyarbakır'da Ergani'de başlayan isyan kısa sürede Elazığ, Erzurum, Muş, Bitlis, Diyarbakır'a hızlı bir şekilde yayıldı arkadaşlar.
İngiltere'nin silah yardımında bulunduğu bu isyan Fethi Bey hükümeti tarafından yeterince tedbir alınamayıp bastırılamayınca mecliste huzursuzlanmalar yaşandı. Fethi Bey daha daha fazla baskılara dayanamayıp isyan etmek zorunda, istifa etmek zorunda kaldı. İstifasından sonra yerine İsmet Paşa hükümeti kuruldu ve sert önlemler alınarak isyan bastırıldı arkadaşlar. Ne yapıldı peki bu sert önlemlerde? Bölgeye ordu gönderildi. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da sıkı yönetim ilan edildi. Takriri sükun yani huzuru koruma, huzuru sağlama, sakinliği sağlama kanunu çıkarıldı ve istiklal mahkemeleri kurularak isyancılar cezalandırıldı. Peki sonuçları nedir? Tabii ki isyan bastırıldı İsmet Paşa hükümeti tarafından. E, T C F'nin isyanda rolü olduğu için kapatılması sağlandı. Musul sorunu ile ilgilenemediğimiz için yeterince yani iç karışıklık dış siyasetinizi ne yaptı? Belirledi. İşte biz dış siyasete yönelemediğimiz için Musul arkadaşlar İngiliz e, sömürgesi, İngiliz denetiminde olan Irak'a bırakılmak zorunda kalındı. E, Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik ilk büyük isyandır arkadaşlar. Yani rejime yönelik çıkarılan ilk büyük isyandır. Çok partili hayata geçişin ilk adımı ne olmuş oldu? Başarısız oldu. Bu isyanla demokrasinin tam olarak uygulanamayacağı anlaşıldı. Yani demokrasiye geçiş bir süreliğine daha ne, olma, ne oldu? Ertelendi. Ne zamana kadar? Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasına kadar. Daha sonra Menemen olayı diyoruz. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz yılında yaşandı. Ya, arkadaşlar burada bakın e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasında Şeyh Said isyanı etkiliyken Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda Menemen olayı etkili değildir. Neden? Çünkü Serbest Cumhuriyet Fırkası on sekiz Aralık'ta kapandı. Ancak Menemen olayı yirmi üç Aralık'ta yaşandı. Yani Menemen olayı partinin kapatılmasından sonra. O yüzden partinin kapan- kapanmasında Menemen olayı etkili değildir diyoruz, tamam mı? Menemen olayı yine Cumhuriyet ve laikliğe karşı bir isyan. Aynı Şeyh Said isyanında olduğu gibi yine din elden gidiyor propagandası yapılıyor. E, S C F'nin Ege'de e, gericilerin etkisinde kalmaya başlaması, partinin kapatılması üzerine e, Ege'deki bu e, rejime karşıt is, e, kişilerin e, partiyi etkisi altına alması üzerine ve pa- bunun üzerine parti kapatıldı. Derviş Mehmet de arkadaşlarıyla birlikte şeriat isteriz sloganıyla isyanı ne yaptı? Başlattı arkadaşlar. İsyanı bastırmada görevli öğretmen Asteğmen Kubilay Asteğmen Kubilay e, acımasız bir şekilde şehit edildi. Bunun üzerine Mustafa Kemal ordusunu göndererek sert tedbirler alındı ve isyan ne yapıldı? Bastırıldı. Arkadaşlar, Cumhuriyet ve laikliğe karşı çıkarılan ikinci büyük isyandır. Birincisi Şeyh Said isyanıydı. Mustafa Kemal çok partili hayata geçişi askıya aldı bundan sonra. Çok partili hayat bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar gerçekleştirilemedi. E, suçlular askeri mahkemede ne yapıldı? Cezalandırıldı diyoruz. Arkadaşlar, e, suçlular askeri mahkemede cezalandırıldı. Şeyh Said e, isyanındaki suçlular da nerede bastı, e, yargılandı? İstiklal mahkemelerinde yargılandı. Tamam mı? Gelelim İzmir suikasti. Mustafa Kemal'e gerçekleştirilmek istenen suikast planı on altı Haziran bin dokuz yüz yirmi altı yılında gerçekleştirildi. Daha önce bahsettiğimiz gibi Ziya Hurşit'in önderliğinde e, diğer önemli kişiler e, Laz İsmail, Gürcü Yusuf, Çopur Hilmi vesaire gibi isimlerin bulunduğu on üç kişi tarafından ne yapıldı bu isyan? Planlandı. Tamam mı arkadaşlar? Bu isyan planlandıktan sonra Mustafa Kemal gerçekleştireceği İzmir gezisine bir günlük bir gecikmeyle ne yaptı? Geç katıldı. Tamam mı? Evet arkadaşlar, e, ne dedik? Mustafa Kemal'in bir günlük gecikmesinden dolayı e, kendilerini e, Ege'ye, Yunanistan'a kaçıracak, Ege, Ege adalarına kaçıracak kişi olarak seçtikleri Giritli Şevki'nin tüm olayı İzmir valisine anlatması üzerine plan suya düştü. Planın suya düşmesi üzerine İstiklal Mahkemelerinde bu suçlular yargılandı. E, Cumhuriyet rejimine ve lay, e, Cumhuriyet rejimine, laikliğe ve inkılaplara karşı bir girişimdi bu arkadaşlar, tamam mı? E, Mustafa Kemal bu isyandan sonra da benim na, benim <clears throat> pardon benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet e, payidar kalacaktır diyerek Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşayacağını ne yapmıştır? Bildirmiştir. Tamam mı arkadaşlar? E, on üç kişi, işte Ziya Hurşit, Laz İsmail, Gürcü Yusuf, e, Çopur Hilmi gibi e, isimlerin yer aldığı on üç kişi İstiklal Mahkemelerinde yargılanarak e, idam kararı aldı.
Ve Giritli Şevki bu olayı haber vermesi üzerine de e, valilikçe bir miktar parayla ödüllendirildi diyoruz arkadaşlar. Beşinci ünitemizi de tekrar ettiğimize göre bir sonraki videoda geçen sene ve ondan önceki sene yapılmış olan L G S'de çıkan soruları tek tek çözeceğiz. Ondan sonra da yeni ünitemize geçişi gerçekleştireceğiz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.